Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte pembiş kolye yapıyoruz. Yarın pembe yarın pembe şeyi yapabilirim belki. Biz bir süre annemden izinsiz pembe giyinebilirim. Neyse. Şimdi buradaki ipimizi keseceğim. Ve kolyemizi yapmaya başlayacağız. İçinde bazı beyazlar da var. Olsun. Şimdi bu birazcık zor olacak. Tamam, bu kadar yeter. Keseyim. Makas. Bir dakika. Bu kadar yeter. İşte uzun ipimiz hazır. Umarım yeter. Çok üzülüyorum yetmez. Yetmezse üzülürüm. Umarım yeter. Neyse tamam. İlk şimdi çiçeğimizi koyalım. Böyle tatlı bir çiçek. Eğer video kapanırsa ben size minişler de geldi hemen. Neyse, eğer video yetmezse arkadaşlar çabuk yapmaya çalışıyorum. Eğer neyse eğer video yetmezse, yani süre yetmezse şey olur. Ben size fotoğrafın diye ikinci videosunu çekip atabilirim arkadaşlar. Çok güzel bir taçmış bu da. Pembe taçı alayım şimdi. Böyle güzel bir taç. Bunun beyazını düşünün arkadaşlar. Öyle beyazı da başka güzel de. Şimdi bir tane çiçeğim, bir tane şekilli bir şey verdi bana Sare. Şimdi onu takacağım. Böyle değişik bir şey. Onu takacağım. Ee, arkadaşlar bunu nasıl yaptım diyorsunuz. Bazı boncuklar vardı. Ben aslında evde hiç boncuk yoktu. Ben e, kolyelerimi kestim. Annem izin verdiği için. Sare çeker misin şunları? E, boncuklarımı kestim işte. Sonra da makasla kestim. Sonra kolyemizi yapmaya başladık Sare ile o gün. Yani etkinlik yapmak gibi eğlenceli bu kolye işi de. Canınız sıkıldığı günlerde yapabilirsiniz. Gerçekten eğlenceli ama.
Arkadaşlar.
Sare. <laughs> O pembe videomda bunu takacağım arkadaşlar burada. Bebişim bu da. Bunu Sare bebek. Size şimdi gösterebilirim ne kadar boncuk taktığımı. Böyle.
Bende bir kat daha boş boncuk var. Bakın.
Böyle arkadaşlar. Göremediyseniz bir dakika yapayım.
Buradaki boncukların hangisini beğendiyseniz yorumlayın yazın.
Eh. Göremiyorum. <laughs> Kamera bozuk galiba. Neden bu tarafa dönmüyorsun küçük kamera? Evet. Bu kadar gözüküyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bir gün size şey çekebilirim arkadaşlar, oyun. Arkadaşlar yalnız e, eğer video çekmek istiyorsanız önemli olan bu, konu, çok konuşmanız. Eğer çok konuşmuyorsanız yani video çekemezsiniz de arkadaşlar. Çünkü arka, seyredenler sıkılır arkadaşlar. O yüzden kanal çekmenin en önemli kısmı budur arkadaşlar. Saraya bak. Bir tane kolye alacağım. Eğer yetmezse tekrar keseceğim. İp çünkü bayağı uzun. Burada arkadaşlar YouTube'a bari seti kırk koyulabiliyor. Annem şu anda evet duruyor. Beni duymuyor olabilirsiniz. Galiba bize misafir gelecek. Sonra orada bir şeyler... Ya Zara Paşa'yı niye gösteriyorsun? Bak lazeri bulacağım Paşa isminde. Kusura bakmayın arkadaşlar. Hiç kusura bakmayın lütfen. Hiç kusura bakmayın. Benim sesimi duymuyor olabilirsiniz. Burada arkadaşlar bize gelip kolye yapabiliriz. Eğlenebiliriz. Arkadaşlar. Ben aslında şundan korkuyorum arkadaşlar. YouTube kanalımız bazen kapanabiliyormuş. Asıl ondan korkuyorum ben. YouTube kanalım hiç kapansın istemiyorum. Yani üzülürüm eğer YouTube kanalım kapanınca. Çünkü daha Roblox falan videoları da çekebilirim. Daha.
Arkadaşlar bittiyse video sonra buraya bakın. Videolar.
Zara.
Ve kalpler.
Dur gumi. Neyse, son böyle boncuklarımız kalmış arkadaşlar. Bayağı pembelerle dolduracağız. Arkadaşlar, neden benim sesli konuşmam lazım? Evet arkadaşlar, benim videom çocuk videosu. Yorum yazamadığınız için üzülüyorum ben birazcık. Ama eğer büyürsem size başka videolar atabilirim, böyle korku videoları falan. Şaka şaka. Asla atmayacağım. Roblox videoları atabilirim belki, bilmiyorum. Ser böyle bir şey yaptı, ondan bakın dedi bir video bitince. Sizce adil mi değil mi arkadaşlar ya? Bir de bir tane bebek var bizde. İsmi neydi ya? Ne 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 ne? He, Metehan var. Eğer seyrediyorsa buradan o Metehan'a gerçekten görüşürüz. Çok tatlı bir bebektir kendisi. Arkadaşlar vallahi herkese iyi davranır. Çok tatlı bir bebek. Yani bir arabaları gelir ama her şeyi öğrenecek büyüyünce. Saçlarını çok seviyorum ben o bebeğin. Ama ben şunu sevmiyorum arkadaşlar, o bebeğin huyunu. Şu huyunu sevmiyorum işte. <coughs> Boğazıma tükürük takıldı. Hasta değilim. Git, ne yapıyorsun? Arkadaşlar her şey benim olsun istiyor. Yani eline aldığı şeyi benim olsun istiyor. Ondan sevmiyorum o bebeği ben. Kendisi hoş dedim ama birazcık Duru seviyor onu. Durucu. Duru aşık o bebeği arkadaşlar. Yetmeyecek galiba şey. Boncuklar yetmeyecek belli.
Boncuklar yetmeyecek. Boncuklar.
Kafam şişti mi arkadaşlar? Şimdi sessiz oldu çok. Çok dua ettiğim için sessiz oldu. Beyaz. Beyazla. Çok güzel gidiyor arkadaşlar. İsterseniz göstereyim şu beyazı taktıktan sonra. Göstereyim. Böyle tatlı bir kolye oluyor. Yakından bakın. Sallandığı için görmüyorsunuz. Çok üzülüyorum. Neyse. Aa, çok değişik bir pembe gelmiş. Bunu pembe yerim.
Ve açık pembe. Buraya takalım. Evet arkadaşlar. Aslında bu bir muhabbet videosu gibi bir şey oldu. Şuradaki kolyeler. <laughs> Neyse. Evet. Arkadaşlar yalnız çok seviyorum video çekmeyi ama kaç gündür video çekmediğim için birazcık üzüldüm ve bugün size video çekmek istedim. O da kolye videosu. Bugün başka videolar da çekeceğim. Roblox falan videosu. Yo <laughs> doğru. Yorumlar kapalı. Yo neyse. Siz böyle mik arkadaşlar yalnız okuma yazma bilmiyorsanız mikrofondan yazab... Ne yapıyorsunuz Sare? Neyse arkadaşlar. Eğer mikrofon eğer okuma yazma bilmiyorsanız mikrofondan yazabilirsiniz. Ben öyle yapıyorum çocuk videolarını.
Ah.
İki de ay, yalnız arkadaşlar biz istedik. Annem açtı kanalı. Bak şunu ne yaptık? Şurada bir ışıltılı pembe daha vardı. Onu da alayım. Takayım şuraya. Yalnız arkadaşlar bu pembe gece karanlıkta parlıyor.
Ya söyleme, payamıyor.
Yo, parlıyor azıcık. Çünkü fosforlu. Fosforlu olduğu için sabah parlıyor gibi ama aslında gece parlamıyor. Doğru söylüyor. Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte eğer Roblox oynayacağımızda bir parkur oynayacağız ama ilk karakterlerimizi göstereceğiz size.
Evet arkadaşlar, ben onun için çok merak ediyorum.
Her zaman
Sare diyor. Ha sare sare.
Neyse şu boncuğu takalım. Gerçekten yetti boncuklar. Boncuklar. Boncuk. Boncuk. Üç tane pembe, iki tane beyaz. Kalmış.
Ana video daha. Vay canına. Videonun süresi bayağı çok şu anda. Neden acaba, çok merak ediyorum. Annem galiba kameranın süresini yüz ayarlamış. Bilmiyorum. Eğer yüz ayarladıysa çok sevinirim.
Bin ayarlamıştır. Bin yüz.
Dur Sare dur. Kolyenin ucunu takamıyorum. Sare sal. Ya Sare sallama beni. Kolyenin ucunu takamıyorum bak. Evet arkadaşlar, e, Sare yani kolye yapmayı sevmiyor. Neden? Çünkü takamıyor arkadaşlar. Takamayan kişiler üzülmesin lütfen. Onlara e, ama oyunda pro olmayan kişiler var. Arkadaşlar takamayan kişiler, ondan sonra düğüm yapamayan kişiler var. Bayağı şey var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün videomuz sona erdi. Böyle güzeller güzel bir kolye yaptım. Boynuma böyle olacakmış. Ya da böyle, bilmiyorum. Böyle olacak. Ay çok tatlı olmuş. Olacak. Anne sadece video dur ben kapatayım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz sona erdi. Zaten kameranın süresi hala bitmedi. Neden? Videomuza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.
Görüşürüz.